Arkadaşlar hepinize merhaba. Bu videoda e, bilgisayarınızın mouse e, fare imlecini nasıl değiştirebilirsiniz? Buna hemen bakalım. Bunun için arama kısmına, Windows on arama kısmına buraya mouse yazıyoruz ve direkt fare ayarları şeklinde bir bölüm çıkıyor. Buna dokundum. Buradan sağ tarafta fare seçenekleri var. Karşıma gelen ekranda da işaretçiler diyorum. Düzen bölümünden de buradan istediğinizi seçebilirsiniz ama ben varsayılan büyük sistemi seçeceğim. Ve buradan istediğiniz imleci seçebiliyorsunuz ya da göz at diyerek buradaki imleçlerden birini beğenebilirsiniz. Ya da kendiniz oluşturduğunuz masa üstünüzde bulunan bir imleci de kullanabilirsiniz. Ben buradaki otomatiklerden birini kullanıyorum. Uygula dedim. Gördüğünüz gibi mouse'um büyüdü. Daha büyük birini de seçebilirim. Uygula dedim. Gördüğünüz gibi mouse imleci büyük bir hale geldi. Bu şekilde şeklini de değiştirebiliyorsunuz. Hepsi bu kadar. Burada kalem gibi bir şey yaptım ben mesela. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.